Vay kardeşim. Abi hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Ne haber? Yerleş böyle benim koltuğa.
Gel abi.
Gel gel.
Gel böyle gel.
Gel gelin böyle oturun şöyle. Otur kardeşim şöyle.
Gel gel otur buraya.
Ya biz ev sahibiyiz, buluruz bir yer ya.
Şöyle hemen yanına bir sandalye koy.
Otur otur otur. Bir sandalye oturacağız.
Nereye?
Bak hemen oturdu oğlum, biraz
Şaşırdım, nereye gittiğimi bilmiyorum.
Basıldık abi.
misafirlik.
Gel otur otur ya.
Onlar söylediler otur diye, ben de oturdum.
Otur biz oralara otururuz.
Evet,
E tamam o zaman
Tamam.
programımıza devam ediyorum arkadaşlar.
programı Fırat.
Sen istiyor musun?
Otur kardeşim. Otur şöyle. Biz başlayalım ya.
Abi gel böyle biraz da e, şey gel otur böyle.
İbrahim. İbo.
Fırat'cığım gel.
Evet, hoş
Tamam ben...
İbo gel böyle.
geldiniz.
Tam böyleyiz.
Dur dur abi ben şöyle yanına geleceğim.
Vallahi aldı.
Her hafta ayakta kalıyoruz ya.
Adam adam
Ver ver çekeyim ver. Ver ver.
Çek kardeşim.
ya bizi şöyle çeksene, kaçak gelinler, kaçak damatlar.
Ver.
Bir çeksene şöyle. Baya Cengiz abi.
Çek şöyle bir anı olur.
Cengiz abiyle çekilmiş oluruz fotoğraf.
Dur ama neresine basıyoruz bunun bu her zaman için.
Ya.
Ya gerçi ya şu an canlı yayında fotoğraf çektirmek nedir abi?
Koy baba.
Saygılar.
Saygılar.
Bunu Instagram'da arkadaşlar şey bir şey, ne?
Bunun da aynısının Brad Pitt'lisi var ya. Öyle düşün yani. Brad Pitt, Angelina Jolie falan.
Yapmışlar, iyisini yap.
Evet evet Oscar'da yap.
Bir şey söyleyeceğim. İbo'ya bana bu, bu mu geldi? Biz bayağı misafirlikteki çocuk masası gibi olduk ya.
Bu ne abi?
Şöyle biraz daha uzağa otur, misafir var.
Evet, gel diyorum, otur diyorum.
Abi bir de bana en kazığı geldi ya. En yakışıklısı bana denk geldi ya.
Gel. İbrahim gel.
Aa, ayrım yok.
Böyle olmaz.
Bence ayrım yok.
Gel gel.
Otur otur otur.
Abi Fırat. Ya bir şey söyleyeceğim.
Gel, ben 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 küçükken çok çirkindim.
Ha?
İnanır mısın?
İşte tam tersi. Ben de küçükken güzeldim ya bak. Sonuçta geldiğimiz hale bak.
E gel işte bulduk yani, anladın mı? Böyleydi.
Evet arkadaşlar biz e, kaçak damatları da e, istemiştik e, programa gelsinler diye.
Böyle duralım.
Ama onlar setteydiler. Sürpriz yapıp buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar gelsin arkadaşlar.
Bravo. Ya.